Muhammed. Haydi bakalım dostlar, gidelim ta Firavun'un zamanına. Zalimler, Firavunlar, Nemrutlar hiçbir zaman bitmez kardeşler. Mücadele veren, hayatını feda eden güzel insanlar hiçbir zaman bitmezler. Şimdi sizlere Maşite Hatun'dan bahsedeceğim. Evet, Maşite Hatun'un imanından bahsedeceğim. Maşite Hatun'un imanı. Evet, belki ilk defa Maşite Hatun'u duyanlar vardır. Veyahut daha önceden duyan kardeşlerim vardır. Duymayan kardeşlerim, Maşite Hatun'u şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Firavun'un hazine işleriyle görevli bir veziri, bunun da Maşite adında bir hanımı vardı. Firavun'un kızının dadılığını yapıyordu Maşite. Kendisi Musa Aleyhisselam'ın dinine inandığı halde imanını gizliyordu Maşite. İbadetlerini de gizli yapıyordu. Maşite Hatun bir gün hamamda Firavun'un kızının saçını tararken, evet Firavun'un kızının saçını tararken Maşite Hatun tarak yere düşüyor. Tarağı yerden gayri ihtiyari besmele çekerek alıyor Maşite Hatun. Firavun'un kızı bu söze kızarak dedi ki, ey dadı, bu nasıl sözdür? Benim babamdan başka tanrı mı vardır? Babamın adını değil de bir başkasının adını nasıl söylersin? Maşite Hatun Firavun'un kızına diyor ki, evet yavrum, Allah vardır. Hem yeri hem göğü ve içindekileri yoktan var eden, seni, beni, babanı ve bütün varlıkları yaratan bir Allah vardır. Firavun'un kızı bu sözlere daha da kızarak, Firavun'un kızı bu sözlere daha da kızarak, seni babama şikayet edeceğim. Hak ettiğin cezaya çarptırılacaksın.
Durumu babasına söylüyor Firavun'un kızı. Firavun Maşite Hatun'a dedi ki, sen benden başka bir tanrıya inanıyormuşsun. Öyle diyor Firavun. Kendini Allah'lık davası yapıyor Firavun. Söyle benden başka yeryüzünde tanrı var mıdır diyor Firavun Maşite Hatun'a. Maşite Hatun ne diyor? Ey Firavun, sen biliyorsun ki sen ilah değil, aciz bir kulsun. Seni de yaratan Allah'tır. Sen fanisin, yok olacaksın. Fakat Allah ebedidir, fani değildir. Musa aleyhisselam da onun peygamberidir. Firavun'un karşısında Maşite Hatun imanını aşikare ortaya atıyor. İmanını saklamıyor, imanını gizlemiyor. Orada imanını açığa çıkarıyor Firavun'un karşısında. Bu sözlere kızan Firavun onu hemen öldürmektense her gün bir uzvunu keserek başkalarına da bir ders olmasını, evet başkalarına da bir ders olmasını istiyordu Firavun. Önce Maşite anamızın tırnaklarını çektirdi. Saçından tavana asıldı Maşite Hatun. Kamçılarla vücudundan kan çıkıncaya kadar kırbaçlandı. Bunlara rağmen dininden dönmeyince Firavun kini günden güne fazlalaşıyordu. Maşite Hatun'u Firavun bir ağaca bağlattı. Biri yaşında, diğeri de beş aylık olan iki tane evladını büyüğünü ey Maşite, beni ilah olarak kabul edersen seni serbest bırakacağım. Maşite yavrusunun acıklı haline, bir de Firavun'un haline baktı. Sonra dedi ki, ben ancak bir olan Allah'a inanıyorum. Firavun'un eline geçirdiği bıçakla beş yaşındaki yavrunun gırtlağını annesinin gözü önünde kesti.
Kanını da Maşite'nin ağzına yüzüne sürdürdü. Sonra tekrar hiddetlenerek şöyle sordu. Söyle Maşite, benden başka ilah var mıdır? Firavun söylüyor bunu. Maşite anamız imanından dönüyor. Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu sefer Firavun getirdiği bıçakla ne yapıyor? Beş aylık kundaktaki yavruyu getirtiyor. Getirilen yavruyu annesine yaklaştırdıklarında saatlerdir süt emmeyen yavru meme aramaya başlıyor. Maşite Hatun önceki yavrusunun uğratıldığı akıbetini düşünüyor. İkinci yavrusunun da hunharca kesilmesine bir anne olarak dayanamayacaktı. Kararını verdi. Firavun'a Rabbim sensin diyecek fakat kalben inanmayacaktı. Tam Rabbim sensin diyeceği sırada küçük yavruya geldi. Hayır anne, hayır anne, sana, anne hayır, sabreyle. Rabbim sensin deme. İmanından asla dönme. Firavun'a inanma. Benim için, ablam için, senin için Allah'ın cennette hazırlamış olduğu makamı görüyorum. O makamı etrafında sana hizmet. Ya dostlar, o beş aylık yavru dile geliyor. Firavun ve orada hazır olanlar bu sözü duyuyorlar. Tevbe edeceklerine daha da hiddetlenen Firavun, beş aylık yavruyu da hemen boğazlatıyor. Fakat Maşite Hatun ağlamıyor, gülüyordu. Kızının gördüklerini artık o da görüyordu. Ölümün bir an evvel gelmesini arzuluyordu. Firavun kocasıyla beraber Maşite Hatun'u
Seni çok
Allah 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 Celle Celaluhu
genç yaşta mateme düştün ah Zeynep'im.
Zeynep'im, Zeynep'im.
Üzüldü peygamber ağladı.